Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsung Galaxy A52'nin kutu açılımını yapacağız. Hadi hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, telefonumuzu elimizde aldık. Telefonumuz bu şekilde arkadaşlar, SM-A525F koduyla geliyor. Telefonumuz siyah renkli arkadaşlar. Black 128 GB diyor. 128 GB'lık dahili hafızası da bulunmakta. Ve ayrıyeten 8 GB RAM de bulunmakta telefonda. Telefonumuz bu şekilde arkadaşlar. IMEI'sini de gösteremiyoruz maalesef ki. Bu şekilde yazılarımız var. Arkadaşlar bu şekilde arkada böyle etiketleri falan filan. Telefonun kutu ambalajın bandajı burada. Burada da Galaxy A52 yazısı. Burada da Samsung garantili olduğunu belirten bir simge var. Evet arkadaşlar, bu şekilde telefonumuzun rengi burada belirtiliyor zaten. Bu şekilde telefonumuzun resmi. Telefonumuz da jelatinli arkadaşlar. Hazırsanız telefonumuzu açalım. Bu arada arkadaşlar eldiven giydiğim için şey olmasın diye, yani telefonda parmak izi kalmasın diye giydim arkadaşlar. Ondan da haberiniz olsun. Jelatini atalım buraya. Arkadaşlar esas lazım olan bize telefon bu şekilde arkadaşlar. Yakın inceleme. Buradan böyle baktığımız zamansa arkadaşlar bir 4-5 gündür bunun üzerinde çalışıyordum arkadaşlar. O yüzden video atamıyordum. Kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlar şöyle bir bıçak aldık. Bıçakla şu bandajı yırtıyoruz. Bir de ayrıca şurada bir tane daha ufak bandaj var. Yırttık arkadaşlar. Şimdi ise açıyoruz. Biraz zor olacak ama açması. Arkadaşlar videoyu tek el yaptığımdan telefonumuzu açtık. Evet arkadaşlar, telefonumuz açıldı. Bu şekilde bir görüntü bizi karşılıyor. Evet arkadaşlar, şöyle kitapçıklarımız var. Samsung yazan bir kitapçığımız. Şuraya koyalım. Arkadaşlar telefonumuz da bu şekilde. Böyle al elimiz. Şöyle bak gösterelim arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Tasarım bayağı bir çok güzel. Arkadaşlar buradan da üstten de sim kart, hafıza kartı yuvası var. İki tane sim takılabiliyor. Buradan da 3,5 milimlik kulaklık girişiyle Type-C girişi var. Type-C şarj girişi. Ayrıca telefonu da sizlere göstereyim. Meraklanmışsınızdır.
Evet arkadaşlar, bu şekilde telefonumuzu açtık. Arkadaşlar burada da bir tane ortada bir tane nokta şeklinde bir kamera var. Bu şey el hissiyatı gayet iyi arkadaşlar. Bu şekilde böyle büyük, biraz büyük. 6.5 inçlik bir ekranı var. Buraya koyalım. Telefonumuzun içinden bir adet şarj aleti çıkıyor zaten arkadaşlar. Type-C'den normal USB'ye. Arkadaşlar telefon normal 25 Watt destekliyor ama kutudan 15 Watt'lık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Bu şekilde takılabiliyor arkadaşlar. USB girişli. Jelatinli arkadaşlar bu arada, daha yeni olduğundan. Arkadaşlar en son bir A73 videosu çekmiştim. O A73'ü değiştiriyorum arkadaşlar. A73 yerine bunu kullanacağım artık. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy A32 bir videosu çekmiştim. Kutu açılımı. O kutu açılımındaki telefon hala da bende duruyor. O telefonla beraber bu ikisini inceleyeceğim arkadaşlar. Karşılaştırmasını yapacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir hafta şu kitapçığı da zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. İçinde zaten kullanım kılavuzu kağıdı var. Arkadaşlar kutudan çıkan bunlar. Biz kutudan pek fazla bir şey çıkmıyor zaten şu ikisi dışında. Arkadaşlar bir an bir takılma oldu. Kusura bakmayın şimdiden. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın.